Dünya borsalarındaki satış dalgası ikinci haftasını tamamlıyor. Beklentilerden güçlü gelen Amerika perakende satış verisi piyasalara moral vermek için yeterli olmadı. Amerikan tahvil faizleri ve doların yükselişi gelişmekte olan ülke paralarında sert satışlara yol açıyor. Güney Afrika randı dünkü satış dalgasında negatif ayrışan para birimleri arasında yer alıyor. Borsa İstanbul dünyadan negatif ayrışmayı sürdürüyor. MSCI Türkiye Eylül ayında %7 kayıpla en kötü 3 gelişmekte olan ülke endeksi arasında. Bankalar, Ereğli, Vestel Beyaz, Migros ve Koza Altın bu hafta en çok değer kaybeden hisseler olarak öne çıkıyor. Türk lirası en çok değer kaybeden para birimleri arasında yer alıyor. Merkez Bankası'nın Eylül Para Politikası Kurulu toplantısında faiz indireceği söylentileri Türk lirasındaki kaybın daha fazla olmasında etkili oluyor. Eylül Para Politikası Kurulu toplantısında faiz indirimi beklemiyoruz. Toplantıya kadar oynaklık her iki yönde de yüksek olacak. Dünya borsalarına paralel Borsa İstanbul'da hafif pozitif bir açılış bekliyoruz. Ne kadar kalıcı olacağı Amerika ve Avrupa borsalarının ve gelişmekte olan ülke paralarının seyrine bağlı olarak belirlenecek. Endeks için yeni destek ve direnç seviyeleri 1400 ve 1430. Endeks değişikliklerinin hisse fiyatları üzerinde etkili olmasını beklemiyoruz. Teknik olarak Koç Holding, Mavi, Medical Park, Lokman, Petkim ve Türk Hava Yolları hisselerini beğeniyoruz. Demir çelik fiyatlarındaki sert düşüş nedeniyle Erdemir hisselerini yakından izliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.